Herkese merhaba. Size Dr.Ceren'le Sağlıklı Yaşa video serileri hazırladım. Etrafımdaki insanlara bağırsak sağlığını, sağlıklı yaşamı anlatmaya çalışıyorum ama fark ettim ki en az 2 saat sürüyor ve herkese tekrar tekrar anlatmam mümkün değil. Onun için bunu video haline getirdim ve tekrar izlenebilecek formlarda sizinle paylaşmak istedim. İlk konumuz sağlıklı bir bağırsak yapısı ki bence bütün sağlık konusunun temelini oluşturuyor. Sağlıklı bir bağırsak nasıl olur? Bir kere sızdırmaz, sağlıklı bir epiteli olur şurada gördüğünüz gibi. Buradaki her bir dikdörtgen yapı bir hücreyi temsil ediyor. Hücreler birbirine sıkı bağlantılarla bağlıdır ve sızdırmaz bir yapıya sahiptir. Gerekli olan maddeleri içeri alırlar. Tabii bunun bir kapalı sistem olduğunu düşünelim, bir tüp şeklinde. Ve bu tüpün içerisindeki boşluğa, şu içerideki boşluğa lümen adı verilir ve lümen de gene vücudun salgıladığı müküs dediğimiz katman, sıvı gibi düşünün, koyu sıvı bir katmanla doludur. Bu müküs tabakası iki katmanlıdır. Bir hücrelerin hemen üzerinde yer alan, şurada beyaz gibi düşünebilirsiniz, koyu sıkı müküs katmanı vardır. Bir de daha içe doğru olan daha cıvık bir müküs katmanı vardır. Bu lümende, bu müküs katmanın içinde de işte bizim mikrobiyota dediğimiz canlılar yaşarlar, mikroorganizmalar yaşarlar. Mikroorganizma 4 ana bileşenden oluşur. Bunlardan bizim için en önemlisi ve en çok üzerinde duracağımız bakterilerdir. Ama bunun dışında virüsler, mantarlar, parazitler de burada yer alırlar. Tamamen bakteriden oluşan bir ortam değildir yani. Ama bakteriler bizim için çok önemlidir. Çünkü şu anda probiyotik diye duyduğunuz, bağırsak sağlığı diye duyduğunuz canlılar temelde bakterilere karşılık gelir. Sağlıklı bir bireyde bakterilerin büyük bir bölümü faydalı, yararlı bakterilerden oluşurlar. Burada onları sizin için mavi, yeşil ve mor olarak temsil ettim. Dipnot, bir parantez açarsak, mikrobiyota sadece bağırsakta yoktur. Vücudumuzun her yerinde biz canlılarla, çoğu bakteriler olmak üzere yaşıyoruz. Cildimizin üzerinde, ağzımızın içinde, burnumuzun içinde, akciğerlerimizin iç katmanında, hatta şimdi idrar kesesinde, göz sıvısında bile bulundu. Tabii onlarda daha sterile yakın, çok daha az ama ağızda, burunda, özellikle bağırsakta çok sayıda bakteriyle yaşıyoruz. O kadar ki bu vücudumuzda yaşayan canlıların sayısı sahip olduğumuz hücre sayısından daha fazla. Onun için bizim için çok kıymetliler aslında. Biz onlarla beraber yaşıyoruz. Öyle düşünebilirsiniz. Şimdi bağırsağımıza geri dönersek, bağırsağımızda yaşayan bakterilerin büyük bir çoğunluğu faydalı bakteriler. Ama sizin için kırmızıyla temsil ettiğim %90'ın faydalı düşünürsek çok daha azı, %5 veya daha azı sağlıklı bir bireyde zararlı bakterileri de içeriyor. Ama faydalı bakterilerin salgıladığı biyomoleküller, kimyasallar zararlı bakterileri baskılıyor ve çoğalmasını önlüyor. Zararlı bir durum oluşmadığı sürece tabii, parantez içinde. Bu bizim sağlıklı yapımız. Peki bu bakteriler ne işe yarıyor? 3 tane temel işlevi var bizim için. Birincisi, Biz canlılar olarak dışarıdan toksinlere ve ağır metallere maruz kalıyoruz. Toksinler neler olabilir? Kullandığınız ilaçlar, kimyasal temizleyici maddeler, işte böcek ilaçları, tarım ilaçları gibi. Bunun dışında ağır metal dediğimiz çok önemli ki işte alüminyum gibi, kurşun gibi, civa gibi kimyasallara ve ağır metallere maruz kalıyoruz. İşte sağlıklı bir mikrobiyota bunlara karşı bir blokaj oluşturur. Sadece sızdırmaz epitel değil, mikrobiyotanın kendisi, bakterilerin kendisi salgıladıkları bazı maddelerle ya da kıskaçlarıyla bunları tutarak vücudumuza emilmesini ciddi anlamda azaltırlar. Bu ilk işlevleri. İkinci işlevleri. Bizim için aslında küçük bir fabrika gibilerdir. Besinleri parçalarlar. Biz daha besinleri kendimiz sindirmeden, karaciğere, diğer organlara göndermeden önce bağırsağımızdaki bu bakteriler bizim için besinleri sindirirler ve ciddi oranda sindirirler. Burada 2000-3000'in üzerinde türden bahsediyoruz. Farklı çeşit bakteriler vardır. Her bir bakterinin kendine özgü enzimleri vardır ve bunlar farklı gıdaların sindirilmesine yardımcı olurlar. Dolayısıyla özellikle bizim için protein dediğimiz alerjilerde ve yangılı inflamatuar kısımlarda önemli olabilecek protein gıdaların sindirimini sağlarlar ve vücudumuz bunları daha rahat olarak sindirmiş olur. Bize daha azı kalır. En küçük amino asit parçalara kadar ayırırlar. Gelelim üçüncü görevlerine. İşte bu sindirimi sağlarken aslında sindirdikleri şeyler o bakterilerin kendi gıdaları olmuş oluyor. Yan ürünler üretirler. Her bir enzim bir A molekülünü örneğin alır B'ye çevirir. Yanındaki ise B'yi alır C'ye çevirir gibi düşünebilirsiniz. Ekran kayboldu. Hemen geri geliyorum. C'ye çevirir gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla burada bir denge vardır ve bir sürü molekül üretilir. İşte bu üretilen moleküllerin bir bölümü çok faydalıdır ve bizim için kullanılabilir vitamin ve besin kaynağı olarak değerlendirilebilir. Mesela K vitaminini bağırsağımızdaki bu faydalı bakteriler üretir. Mesela son zamanlarda çok önemli olan kısa zincirli yağ asitleri dediğimiz, özellikle beyin için çok önemli olan, genellikle bakterilerin yeşilliklerden sentezlediği bir sürü yağ asidi molekülü vardır. Bunları sadece mikrobiyota sentezleyebilir ve bizim için çok kritik besinlerdir. Şöyle düşünebiliriz, dışarıdan hap almaya, takviye almaya benzemiyor. Çünkü bağırsağınızda 7 gün 24 saat bunların sentezi mevcuttur ve vücut ihtiyacı olduğu zaman bunu kendine alabilir. Dolayısıyla çok kıymetlidir. Belki bugün çoğu bilinmeyen biyomoleküller sentezler bu canlılar bizim için. Yani sağlıklı bir bağırsaktan bahsediyorsak bu komponentlerin hepsi bizim için çok önemli.